Dersim'e Türkiye'deki herhangi kentlerden biri, mesela Elazığ gibi yaklaşmamalıyız. Vatikan küçük bir mekan. Vatikan küçük dinsel bir mekan ama devlet olarak görünürlük kazanmıştır. Vatikan Roma'nın bir semti ama bir milyarlık Katolik dünyasının merkezidir. Vatikan'a yönelik bir girişim, bir tasarrufun olacaksa bir milyar Katoliği düşünmek ve hesaba katmak zorundasın. Süryanilerin Mor Gabriel Manastırı'na İsviçre'den bile gelirler. Dersim, özellikle Türkiye Alevilerinin manevi etkilerini derinden hissettikleri yaşam ve inanç kaynağıdır. Dersim Alevilerinin asırlar boyunca yaşadığı bütün baskı ve hile politikalarına karşın çoğunluğu hala muhafaza ettiği yegane bir kent, yegane bir memlekettir. Dersim'in geleceğine dönük bir program tasarlanacaksa Alevilerin ruhu olduğu hatırda tutulmalıdır. Alevilerin tarihten güncele simgeleri, kahramanları, değerleri sokaklara, caddelere, fotoğraflara yansıtılmalıdır. Şahsen bana Alevilik nedir diye sorulsa Hallacı Mansur derim, Nesimi derim, Pir Sultan Abdal derim, Yunus Emre derim ama Dersim'de derim. Dersim Alevilerin yüzlerce yıllık acılı tarihten güncele gelen hafızasının yansıması bir kütüphane olsun istiyorum. Dersim'in bilinen değerlerinin fotoğrafları Dersim Belediyesi'nin vitrinine konsun istiyorum. Dersim'de Aleviler var. Dersim'de kendi inanç değeriyle yaşamak isteyen ve bunu yaşadığında mutlu olan Aleviler var. Dersim'in sokakları, yolları, duvarları, Dersim'in değerleri, heykelleri ve fotoğraflarıyla donatılsın isterim. Dersim'de kutsal inanç yerleri var. Her Dersimli bunu inanç yerlerine kutsallık noktasından bakar, ziyaret eder, kutsiyet besler ve çiçeklerle donatır yapabiliyorsa. Kutsallık yaşanır, yaşanması bir şeydir. Hele de Dersim'de. Dersim'in ormanlarına, dağlarına, taşlarına karakollar ve kalekollar yapılmıştır. Bir zamanlar Dersim dört harf içinde türküsünü söylerdik. Şimdilerde Dersim'in ruhu, Dersimlerin ruhu dört kale, kalekolla kelepçelenmiş vaziyette. Tekrarlıyorum, şimdilerde Dersim'in ruhu dört kalekolla kelepçelenmiş vaziyette. Dersim üzerinden birbirimizden haber alabiliyoruz. Birbirimize doğallık içinde konuşabiliyoruz. Ziyaretlerimize gidebiliyoruz. Bilelim ki Dersim coğrafyası İsviçre coğrafyasını andırır. Ben İsviçre'yi çok dolaştım ve orayı görünce Dersim'i görür gibi oldum. Özellikle coğrafyasını. Tıpkı İsviçre gibi dağ turizmi, yayla turizmi, Munzur turizmi olsun istiyoruz Dersim kentinde.
Dağ keçilerimiz, kurtlarımız, ayılarımız, geyiklerimiz, kedilerimiz, köpeklerimiz ve yılanlarımız dahi öldürülmesin istiyoruz. Taşıyla, toprağıyla, suyuyla, tüm canlılarıyla Dersim'e sahip çıkılacak işler yapmak zorundayız. Bunun için önümüzde iki yol var. Ya biz bunları yapamayız, bu sorunları çözemeyiz diyerek kendi küçük dünyamızda yaşayacağız. Bu gibi doğayı yaşatıcı sorunları her defasında yeni bir seçime erteleyeceğiz. Ya da bu ülkede Dersim gibi başka bir vilayet yok, Dersim'le kıyaslanacak bir vilayet yok diyerek Dersim'imize sahip çıkacağız. Dersim sadece Dersim değildir. Bu bazı vilayetlerin sembolik değerleri vardır. Emsal olsun, Diyarbakır Kürtlerinin, Diyarbakır Kürtlerinin ruhunun başkentidir Diyarbakır. Dersim Alevilerin simgesel şehridir, Alevilerin ruhudur. Aleviler denize gitmeden önce nereye giderlerdi? Munzur'a giderlerdi, Munzur'a Arabalığa giderlerdi, yaylalara giderlerdi. Belediye bunların tüm altyapılarını oluşturmalı. Dersim'in gerçekten gerçek bir kent olmasını istiyorsak. Bizler evdeki imkanlarımızla yazları yaylalara, Munzur'un kenarlarına, ziyaretlerimize, kutsallarımızın saklı olduğu dağlara gitmeliyiz. Dersim'in eski yerleşim yerine evler yapmalıyız. Dersim'de tarımı geliştirmeli, bahçeler inşa etmeliyiz. Dersim'in halkı yoksul, Dersim halkı çaresiz, Dersim halkı tüm bunları tek başına yapamaz. Belli ki o kendi dar imkanlarıyla Dersim'de yaşamayı beceriyor ama Dersim'e gelmesi gereken yere getiremiyor. O imkanlarla zaten mümkün değil bu. Tüm Dersimleri şahlandıran, Dersim'e sahip çıkan, Dersim'in çekirdek özünü açığa çıkaran, Türkiye ve Avrupa'ya giderek dünyanın her tarafına ulaşan, Dersim'in sadece bir isyanından ibaret olmadığını ortaya koyan bir kampanyayla Dersim'i Dersim olarak yaşatmanın koşullarını yaratmalıyız. Hiç şüphesiz bu mümkündür. Toprağın altındaki otuz sekizden beri on binlerle değerimizin adına şehadet ederim ki bu mümkündür. On binlerle değeri yaşadı Dersim'in nüfus dengesini değiştirmek istiyorlar. Dersim'in yeraltı zenginliklerine el koymak istiyorlar. Başta Ovacık olmak üzere Dersim'in derinlerindeki elli milyon dolarlık altın rezervine, Ovacık'ın derinlerindeki mineralli suya el koymak istiyorlar. Mineralli suyu Elazığ'a pompalamak istiyorlar. Nüfus dengesine gelince, demin bahsettim, not düşüyorum. Yeni İttihatçılık, İttihat-ı Terakki ve tek parti döneminde soykırımlarla, katliamlarla, sürgünlerle Dersim'in nüfusunu azaltmaya çalışırlardı. Yeni İttihatçılık ülkenin batısına ve ülkenin dışına, mesela Kanada'ya göçertme yoluyla Dersim'in nüfusunu azaltmaya çalışıyor ve biz hala buna önemli ölçüde seyirciyiz.
On binlerin de, de değerin yaşadığı Dersim'in nüfus dengesini değiştirmek istiyorlar yani. Dersim'in yeraltı zenginliklerine el koymak istiyorlar. Dersim'i Dersimlere bırakmak istemiyorlar. Ama Dersim yaşayacak. Ama sadece Dersim Dersim değildir.